Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime çakmalarını test edeceğiz ve oynayacağız. Birinci oyunumuzdan başlayalım. Açılıyor. Sizler de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bakalım nasılmış. Başladık. Aynı pop ya. Ya gelir gelmez de reklam vermeyin be. Heh. O ne? Su tabancası mı lan bu? Oha, su tabancası var. Nasıl alacağım ben bunu? Su tabancasını alamıyor. Ya hile var ya. Security nasıl açılıyor? Burada el yok. Nasıl açacağım? He, tıklamam gerekiyor. O zaman su tabancasına da aynısını yapmalıyım. Dur, şu su tabancasını alayım. Gel su tabancası. Al şunu. Ya şeymiş bu. Ya renk puzzle'ı var. Nasıl şimdi nasıl çözeceğiz? Buradaki oyuncaklara göre olabilir mi? Heh, gökkuşağı. Buna göre olabilir. Mor. Mor. Ya hemen reklam vermeyin be. Mor. Mor. Kapış mavi. Kapalı mavi mi? Kapalı mavi. Kapalı mavi. Açık mavi. Açık mavi. Yeşil. Yeşil. Sarı. Niye olmuyor? Sarı. Sarı. Niye olmuyor? Yanlış bir şey mi yaptık? Ha, açıldı ha. Ne var? Aha, el. Nasıl alacağız bunu? Şuraya geç. Bu ne? Yok. Kaset var. Heh, kaseti al. Al kaseti. Şuraya tak. Ya vallahi ya bize backpack'i kullanma aynısı ya. Robot Hands mi? Yuh. Bu kadar da çakması olamaz. Nasıl kullanacağını öğretiyor bize ya bu. Aynısını yapmış adamlar. Hadi kardeşim tamam geç. Skip yok mu? Geç yok mu? Birebir aynısı. Yuh.
Yuh ya. Gel bakayım. Robot Hands yap. Niye oynamıyor? Heh. Gel bakalım Robot Hands. Gel. Ya yuh, reklam vermeyin ikide bir ya. Şimdi acaba Huggy Wuggy yerine ne vermişlerdir? Çok merak ediyorum. Bum. He, böyle atıyor. Grab. Bu ne? He. Bum. Gel bakalım. Çok güzel. Çok güzel lan bu. Açın kapıyı. Heh. Şimdi at şunu. At. Ha, dur ya. Ya şunu ne gitarıymış. At şunu. Ya atsana be paşam. Ya yeter ama. Grab. Heh, oldu. Açıldı kapı. Bakalım Huggy Wuggy yerine ne koymuşlar. Bu ne lan? Yuh. Yuh, bu kadar da olmaz be paşam. Yuh be. Yuh yuh yuh. Kilitli. Buraya gideceğiz. Ya yeter ama ya. Sürekli reklam veriyor. Ne oldu? Ha. Elektrik cüz. Açıldı mı? Niye hala kilitli bu? Ne oldu? Bak kilitli diyor. Biz ne yapacağız? Ana elinde anahtar var bunun. Ver lan şunu. Ben bu anahtarı nasıl alacağım? Ya sallama lan şunu. Vallahi suratına çakarım. Ver lan şunu. Heh, al ver. Heh. Grab çekmiş. Aç şunu. Aç paşam. Hı. Ya aç. Huggy Wuggy yerine iki tane tavşancık koymuşlar. Yuh ya. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Ya birebir aynısı bu. Aha, buradan elektriği aldık. Şimdi ya paşam niye bu kadar yavaş gidiyor bu? Çöz. Ya yeter ama ya kardeşim, bu kadar yavaş da gidilmez. Gelsin. Çek çek çek. Niye gitmiyor? Heh, gidiyor. Koş paşam koş koş. Koş. Çık. Oldu. Hı. Açıl kapı. Şimdi iki canavar mı var? Yuh. Oha, gitmiş. Nasıl olur? Allah. Heh, burası açılmış. Gidelim.
Ya o tavşan en fazla ne yapabilir? Havuç mu verecek lan bize? Ya alt tarafı bir tavşan ya. Tavşan lan bu, tavşan tavşan. Aç kapıyı. Ne yap lan? Lan nereye geldim? Yuh ya yuh. Squid Game oynatıyorlar ya bize. Ya kardeşim ne misyon 4'ü. Geç paşam geç şunları. Ya kardeşim benim. At şuraya gir. Ya niye bu kadar yavaş yürüyorum? Karakter çok yavaş. Heh. Üst kata çık. Ya ama karakter çok yavaş yürüyor. Harbiden çok yavaş. Al şunu. Ya yeter ama ya. Her 2 saniyede bir reklam verilmez paşam. Heh, aldı. Hay aşkım. Çek şunu grab. Koy. Maviyi koyduk. Hepsini bulacağız. Kırmızıyla alacağız. Ha biri şurada. Ben buraya nasıl geçeceğim? Heh. Buradanmış. Ya ne tavası ya. Tava mıydı o? Yok, gel buraya. Ya Thanos eldiveni yapmışlar ya. Thanos eldiveni yapmışlar. Yuh ya. Ya şimdi bu yavaşlıkla şimdi geri çıkacağız. Gel bakayım. Bunu da al. O sonuncusunu da bulalım gidelim. Nerede o sonuncusu? Sonuncusu yok. Sonuncusunu nereye sakladınız? Yuh. Gel bili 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 gel. Gel yeşil küp yok. Sarı küp gel buraya. Sarı. Aç şurayı. Ya bir kapı açıyoruz hemen reklam veriyor ya. Yuh. Bu sarı küp nerede? Sarı küp. Sarı. Heh buradaymış. Buraya gizlemiş. Şunu alalım. Gel gel buraya. Ya yeter ama ya. Şunu almak çok zor. Gel. Hadi gidelim. Birebir aynısı ya. Yukarı gidelim. Çok yavaş hareket ediyor. Sorun bu. Şunların hepsini hop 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 koy. Şimdi ver bakayım kırmızı elime.
Versene paçam. Kırmızı elimi istiyorum ben. Kırmızı el. Kırmızı. Heh, geldi. Al şunu. Ya. Al şunu. Heh. Yaşasın. At şunu. Bunu da at. Ya. At şunu. Heh. Dol şimdi. Nasıl geçeceğim? Heh, çıktım. Şimdi gidelim. Uy, kaydırak yapmışlar. Yaşasın. Kırmızı el. Heh, kırmızı el. Ya bu Thanos'un eldiveni. Aynı Thanos. Ama o ne lan? At şuraya mavi eli. Işık gitti. Ya geri ışık şey yapacağım deme ya. Elektrik şey nerede var? Jeneratör yok. Gel oğlum jeneratör. Çek. Bırak. Bas şunu. Heh. Tamam, bir hazır. Şu taraftan gidiyoruz. Koş. Şuradan şöyle geçersek. Ya çok yavaş hareket ediyor. Karakterin tek sorunu bu ama oyun güzel. Ne taraf? Tamam. Aha. Şunu. Bas. Ya yeter ama ya. Nerede bu? Tıkla. Hı, oldu. Tamam. Oha, el havada kaldı. Heh, güzeldi. Kapı açılsın gidelim artık. Thanos'un eldiveni yapma. Dışarıya mı çıktık? Nerede lan bu? Ya bana game oynatma bak. Ya bana Squid Game'le karıştırmışlar bunu. Ya yürü git. Ne? Lan nasıl kaybettim? Ya yuh ya, bu oyunu kazanmadan geçemiyor muyuz? No. Stop. Ya nasıl kaybettim? Ya çık şu oyundan da. Bir sonraki oyuna geçelim arkadaşlar.
Bu ne? Ne yapacağız? Ana. Şu. Şu. Ana. Rainbow. Lan şu ne? Kilivili değil mi lan bu? Gel buraya. Paşam gel. Paşam. Niye alamıyorum ya ben bunu? Heh, aldım. Hadi geç bakayım. Gel bakayım. Sen de geç. Ne yapıyorsun kardeş? Bu son bir tane kaldı. Oha, çok iyi saklanmış. Ben hiç göremiyorum. Gel bakayım. Şunu da atalım. Güzele benziyor. Next. Oo, bak bu sefer iyi saklanmışlar. Şu ne? Bak biri burada. Biri burada. Gel bakayım. Bak biri de tam şurada. Bak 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 burada. Biri burada. Aha şurada şurada. Bak tam ayıcıkta. Gel bakayım. Aha burada. Şurada. Gel bakayım. Bu da sondu. İyi saklanmışlar bu sefer. Hı. Next. Oha. Şurada gel bakayım. İki tanesini gördüm. Biri şurada bak. Burada. Gel bakalım. Ha bak biri de şurada. Kulaklığın yanında. Şurada. Gel bakalım. İki kişi kaldı. Neredeler? Oha, çok iyi gizlenmişler. Yok. Yok. Ha şurada. Bak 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 burada. Heh, bir tane kaldı. Nerede? Şu mu? Değil. Nerede? Nerede bu? Hiçbir yerde yok bu. Ha şurada. Çok iyi gizlenmiş. Bir an göremedim ya. Ay yanlışına girdik. Bu da güzelmiş. Şuna bakalım. Among Us'tan Poppy Playtime'ı birleştirmişler bu sefer. Deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş bu. Kapat. Adımız Enes oyunda YT. Okey. O chapter'ları var bunların. Şuraya tıklıyorum. Welcome diyor. Hoş geldin. Selam. Tutorial diyor. Tamam, anladık. Şundan çık. Evet, çık şundan. Buydu. Hı. Ha, robotun parçalarını toplayacağız. Tamam. Yok, el mi atacağız? Tamam. Ha, bu öğreticiymiş. Şimdi başlıyor. <clears throat> Monster olalım. Bakın uyuyacağım. Bu nasıl canavar ya? Aha burada. Şurada şurada şurada. Gel lan buraya. Nereye? Şurada şurada yakala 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 yakala. Hop bam. At şunu içeri. Biri gitti. Şimdi diğerleri nerede? Aha burada. Burada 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 burada. Bu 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 bu. Yam yakala şunu. Şunu götür. At şunu. Aha, aha. Kurtarıyor ya birbirini. Gel lan buraya. Gel lan. Sen adam kurtarırsın deme. He? Yallah. İki kişi kaldı. Hayır, yakalayamadık. Yakalayamadık. Ha burada. Gel lan buraya. Ya bu sahteymiş. Hayır. Zamanımız yetmedi. Bir kişi kaldı. İki kişi kalmış. Bir daha başla. Tıkla şuna. Buna tıkla. Şu. Hadi bu sefer biz toplayacağız. Canavar kardeş neredesin? Canavar kardeş neredesin? Topluyor. Aha, kafasını aldım. Kafayı aldım. Koş koş koş. Tak kafayı. Canavar nerede? Gel bakayım. Hey, canavar sandım çocuğu. Canavar nerede? <gasps> Canavar. Ana çocuğu aldı götürüyor. O çocuğu kurtaracağım. O oyuncak tamamlandı. Hadi be aga be, çocuğu kurtaramadık. Bu da güzelmiş. Bir iki el daha oynayalım. Sıradaki oyuna geçeriz. No thanks. Şuna gir. Tamam. Canavarcık neredesin? Canavar kardeş neredesin? Canavar kardeş. Canavar. Canavar nerede?
Bu ne lan? Ya canavar tuzak kurmuş, canavarın tuzak. O hızlı gelen şey mi? Özel güçler de var oyunda. Bu ne lan? <gasps> Çocuğu götür. Ya o çocuğu kurtaracağım lan. Çocuğu rahat bırak. Çocuğu rahat bırak. Aa, tamamlandı ya. Hadi be. O çocuğu kurtaramadım. Gitti çocuk. İyi çocuktu ya. Bir sonraki oyuna geçelim. Oo, bak bu güzele benziyor. Continue. Map 1. Garip bir şeye benziyor. Oo. Güzele benziyor. Aha başladı. Ne yapacağım? Eğil. Ha, eğil. Ya 2 saniye geçmedi. Yeni hemen reklam verilmez ama ya. El insaf ya. Ne taraf? Bu taraftan. Yok, buradan geçiş yok. Şuradan gidelim. Çıktık. Neredeyiz? Enerji küpü lazım. Niye yavaş yürüyoruz ya? Bak, koşma var. Kaset var. Ya hemen reklam verilmez ama el insaf ya biraz. Dur. Enerji küpleri arıyoruz. Bir saniye. Kapı açılmıyor. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Küp mü lan o? Yok, küp değilmiş. Dur bakalım bari. Ya yeter ama ya. Hiçbir şey yok burada. Zıpla. Zıpla. Heh. Eğil geç. Güzele benziyor ya oyun. Biz ne yapacağız? Bu odada kaldık. Ana birincisini bulmuşuz. Diğeri nerede? Diğeri yok. Ya o ışıklar. Ya yeter ama ya.
Çok hızlı atıyor ya bu. Ya biz ne yapacak? Kaldık burada. Küp yok, bir şey yok. Biz de bakalım şuraya. Kal. Burada hiçbir şey yok. Paşam, biz ne yapacağız? Kaç kere reklam verdiler. Hiçbir şey yok. Ya çakmacılar ya. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.